Yani işte Rockefeller, Rothschild. Önce şunu söyleyeyim. Rockefeller etkili bir aile midir? Yani çok şey söylüyor.
Çok tabii tabii.
Hala öyle midir?
E, e tabii yani bunlar kurumsallaşmış artık yani. E, büyük kurumlar bunlar yani bir tane değil yani.
Hocam ben şimdi gelmeden önce bu şey, toplu şeye, sizinle sohbetimize bu en zengin yüz adama işte on beş yıl Fortune dergisine baktım. Rockefeller'dan bir kişiyi göremedim.
E, artık çünkü bakın servetler dağıtılmış vaziyette. Bir tane Rockefeller yok şu anda.
Yok elbette.
Şu anda yüz kişi var ortada.
Hani bir kişinin de bir milyar dolar olur, iki milyar öyle bir Rothschild'lerden belki.
E, hiç hepsi silinmiştir onların. Melonlar var mesela çok büyük.
Bunlar neye hakim hocam? Mesela Rockefeller ya da Rothschild bunlar neyi yönetiyorlar hani?
Kurumlara hakimler bunlar. C F R mesela. Değil, değil mi?
Dış İlişkiler Konseyi.
Yani onun kurucusu Rockefeller zaten.
Peki hocam o zaman Obama, Clinton, Bush bunlar ne işe yarıyor?
Bakın şimdi esas meseleye geliyoruz. Yani dedik ki ekonomik falan ilgilendirmiyor.
Hı hı.
Peki Illuminati'nin amacı cumhuriyetçilikti. Bunların amacı ne? Bakıyorsunuz yeni tip insan yaratmak. Çok büyük bir iddia.
Ne demek hocam yeni tip insan yaratma?
Yani yeni tip insan şu, onun hayatına bizim koyduğumuz prensipler tarafından yön verilmesi. O kendisini nasıl düşünürse düşünsün.
Başarılı da oluyorlar mı?
Olmaz mı? Bakın benim şu kıyafetimi bundan yüz sene önce şu kıyafetimi bir Müslüman Türkiye giydirebilir miydiniz?
Hı hı. İmkansız.
Şu saç tıraşımı, sakalım da yok. Geçelim. Takvimim yok.
Evet.
Değil mi?
Mezarda kan terliyor babamın iskeleti. Ne yaptık? Ne yaptılar mukaddes emaneti? Ah küçük hokkabazlık. Sefil aynalı dolap. Bir şapka, bir eldiven, bir maymun ve inkılap.